Gerçekten uzağında o adrese, Dağlıca'ya gitme zamanı geldi. Çünkü o adreste omuz omuza dayanışma, omuz omuza kardeşlik var. Dağlıca'dan söz ederken genelde bu ve buna benzer haritalar kullanırdık hep ama şimdi Genelkurmay Başkanlığı sayesinde onların verdiği özel izinle sizlere haritasını değil kendisini anlatacağım. Evlatlarınızın, kardeşlerinizin, babalarınızın ama hepimiz için Mehmetçiğin o hiç gidemeyeceğiniz yerde ne yaptığını, nasıl yaşadığını, en çok da nasıl dimdik ayakta durduğunu anlatacağım. İşte sınırı geçenin karşısında bulduğu ilk karakol, Türkiye'nin en uç noktası Dağlıca Hudut Taburu.
Her köşesi cennetin
Burası Dağlıca. Dağlıca üst bölgesine Türk televizyonlarında ilk kez Star Haber olarak biz girdik.
Memleketim.
Sarp dağları, yalçın kayaları, geçit vermeyen derin vadileriyle kuş uçmaz, kervan geçmez. Ama asıl uğruna verilen şehitlerle memleketin en öndeki kalesi. Kimsenin göremediği ama adını herkesin bildiği Dağlıca Hudut Taburu. Dağlıca Yüksekova ilçe merkezine sadece 45 kilometre mesafede. Ama o 45 kilometrenin mümkün arazi şartları nedeniyle. Hele kışın kar yolları kapadığında Dağlıca'ya ulaşmanın tek yolu helikopter. Ve o tek bağlantıyı da kahraman pilotlar sağlıyor. Kahramanlar çünkü her hava koşulunda o helikopterleri kaldırıyorlar. Biz de kendimizi onlara emanet ediyoruz. Havalandıktan kısa süre sonra yüksek dağlar, sarp kayalarıyla Doski Vadisi bizi karşılıyor. Adını şehit haberleriyle öğrendiğimiz vadiyi gördüğümüzde terörle mücadelenin ne zor şartlarda verildiğini bir kez daha görüyoruz. Şu anda tam da Doski Vadisi'nin üzerinden geçiyoruz. Burası niçin önemli? Çünkü teröristler Kuzey Irak'tan Türkiye'ye giriş yaptıktan sonra mühimmatlarını işte burada depoluyorlardı. En yoğun çatışmaların yaşandığı yer de bu Doski Vadisi. Eylül ayından bu yana Doski Vadisi ve çevresinde 30 şehit verdi. Şu anda tam olarak nereden geçiyoruz? Anlatır mısınız bu bölgeyi?
İki Yakalar bölgesinde Göllerbaşı Dağı'nın bulunduğu yerdeyiz şu an. Şu an Dağlıca'ya doğru intikal ediyoruz. 3400 küsur rakımlı burası.
Burası 3400.
Buraya da silahlı kuvvetler biz operasyon yaptık.
Hale getirdiler.
Ve Dağlıca. Tabura adım attığımızda sarsılmaz bir güven duygusu içinizi kaplıyor. Mücadele azmi ve kararlılık tabur komutanından erine herkesin yüzünden okunuyor. Kendinizi bir anda kusursuz işleyen bir çarkın parçası gibi hissediyorsunuz. Mehmetçik Dağlıca'da o akıllara zarar coğrafi koşullarda her an her şeye karşı hazırlıklı olmak zorunda. Burası Dağlıca. Dağlıca üst bölgesine Türk televizyonlarında ilk kez Star Haber olarak biz girdik efendim. Şu anda bulunduğumuz noktayı biraz anlatmak istiyorum. Bulunduğumuz çevredeki tepelere baktığımızda yükseklik 2500 3000 metreyi bulabiliyor. İşte teröristler bu karşıdaki tepelerden Dağlıca üst bölgesine saldırılar düzenliyor. Mehmetçik de anında 7/24 buradan karşılık veriyor. Durdurak bilmeden sürdürülen eğitimlerle bütün tabur tetikte.
Öncü 320, öncü 4. Zirve bölgesinde bir bölücü terör örgütü mensubu tespit edildi. Tespit edilen terörist unsurunu etkisiz hale getirin, tamam. Hedef imha edildi, tamam.
Sadece tatbikatlar olmuyor. Biz Dağlıca üst bölgesine ulaşmadan 10 dakika önce hemen arkamda gördüğünüz tepelerin arkasından teröristler tarafından Dağlıca üst bölgesine silahlı saldırı gerçekleşti ve misliyle karşılık verildi. Şu anda bunun nasıl gerçekleştiğini göreceksiniz. Karşımda gördüğünüz, hemen arkamda gördüğünüz o V'nin hemen üzerindeki sağındaki tepede terörist unsuru tespit edildiğini varsayıyoruz ve top atışıyla şu anda karşılık verilecek.
Yükseliş 539 kapat. Birinci omuz atışı hazır. Ateş!
Dağlıca Hudut Taburu'na konuşlanan her silahın ustası var. Bunlar da 105 milimetrelik fırtına obüsleri. Yani misliyle karşılık verme görevi onların. Taburun üstlendiği bölgelerin güvenliğini alan tanklar da yine uzmanlarının elinde. Kalekol inşaatının bitmesiyle Dağlıca Hudut Taburu kontrol sahasını da genişletmiş. Tabur çevresinde komandolar gece gündüz arazide. Bu zorlu coğrafyayı terör illetinden korumak hiç de kolay değil. Hemen arkamda gördüğünüz Dağlıca üst bölgesinden bir kol sürekli tetikte ve şu anda ellerindeki dedektörlerle mayın araması yapıyorlar.
Eğitimlere hava koşulları ne olursa olsun ara verilmiyor. Hava şartları ne olursa olsun yapılan gece eğitimleri askerlerin atış ve hareket kabiliyetlerini arttırıyor.
Kol mevzu! 750 metrede siyah büyük kayalıkların altında terörist keskin nişancısı.
Tamam, gördüm.
Rüzgar 4'ten 3 metre bölü saniye.
Anlaşıldı, tamam.
51 klik yukarı, 4 klik sağ.
Hazır.
Hazır.
Hava Dağlıca'da erken kararıyor. Gece basınca önlemler de arttırılıyor. Ta ki gün ışıyana kadar. Çünkü bırakın Dağlıca'yı, etrafındaki tepelerin adını dahi tarihe kazıyan saldırılar var.
Yükseliş 539 kapat. Ateş!
Saat sabah 6:55, gün doğmak üzere ve biz şu anda Dağlıca üst bölgesinde bulunuyoruz. Coğrafi açıdan baktığımızda biraz anlatmak istiyorum. Bir çanağın tam ortasındayız ve gördüğünüz yukarıdaki üst bölge kalmış bir nokta burası. Yukarıdaki üst bölge tarafından da buranın güvenliği sağlanıyor aynı zamanda. Gösterelim, Sarp Dağları'nın arasında kalmış bir bölge olduğu için hemen yukarıda Peytepe bir üst bölgesi, bir diğer üst bölgesi ve hemen arkasında da Oremar'ı görüyorsunuz. İşte bu noktalarda komandolar şu anda görev yapıyor. Yukarıdaki üst bölgeleri işte şu anda burada gözetleme dürbünü 24 o dürbünün başında. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Buradan ne görüyorsun? Yukarıda komandolarımız var.
Yukarıda komandolarımız var. Onların yakın ve uzak emniyetini herhangi bir tehdide karşı, terör tehdidine karşı buradan takip ediyoruz. Herhangi bir savarımızla birlikte aşağıya rapor ederek buradaki uçak savarımızla birlikte atış altına alıyoruz.
Ve gün akıyor, eğitimler sürüyor. Sonra yine gece basıyor. Derken gün ışıyor, günler değişiyor, aylar hatta yıllar değişiyor. Derken askerler de. Ama o nöbet yeri hiç değişmiyor.
Evet, o nöbet yeri hiç değişmiyor ve o nöbet yerinde hep bir Mehmetçik duruyor. İster Ahmet olsun, ister Okan, ister Mustafa ama bir de İlker var. Tayfur Uzman, Okan Uzçavuş, Fatih Onbaşı gibi İlker Yarbay. Onlar Dağlıca'nın şeref madalyaları efendim ve her daim Dağlıca'da olacaklar. Çünkü orada ölümsüzleştiler.
Nasıl kıydılar gencecime?
Ben Piyade Kurmay Yarbay Osman Dedeli, 6. Hudut Tabur Komutanıyım.
Yarbay Osman Dedeli 14 Eylül'den bu yana burada. Bayrağı 25 yıllık arkadaşından devraldı. Orada, Bursa'daki o törende. Siz göreve aslında Eylül ayında şehit düşen İlker Çelikcan'ın ardından geldiniz ama çok da eski ve yakın bir arkadaşlığınız vardı.
Evet, asker liseye girdiğimiz yıldan itibaren, yani 1991 yılından itibaren arkadaşımdı. 25 yıllık bir arkadaşımdı ve çok kahraman bir arkadaşımdı. Aynı zamanda devre arkadaşım. Görevi devraldığım için büyük bir onur duyuyorum. Arkadaşlarımla birlikte bu onuru birlikte yaşıyoruz.
Türkiye, Kurmay Yarbay İlker Çelikcan'ı 15 askeriyle omuz omuza şehit düştüğünde tanıdı. Ama Yarbay Çelikcan Dağlıca'da ölümsüzleşti. Tıpkı diğer şehitler gibi. Burada gördüğünüz fotoğrafların her biri Dağlıca'da farklı zamanlarda bu bölgede şehit olmuş askerlerimize ait. Son resme bakarsak 6 Eylül 2015 tarihinde Gürkavak bölgesinde mayın patlaması sonucu şehit olan Kurmay Yarbay İlker Çelikcan'ın resmi var. Diğer resimlerse az önce de söylediğim gibi 2007 yılından bu yana Dağlıca bölgesinde şehit düşen Mehmetçiklerimize ait. Kurmay Yarbay İlker Çelikcan ve diğer Dağlıca şehitlerinin her biri artık Dağlıca Hudut Taburu'nun şeref madalyaları.
Şu anda bulunduğumuz bölge, yani Dağlıca Hudut Taburu'nun sorumluluk bölgesi, Yüksekova ilçesinden Irak ülkesine giden önemli bir istikameti tutan bir bölgededir. Buna bağlı olarak da imkanlar bu şekilde devletimiz tarafından, güçlü ordumuz tarafından sağlanmıştır. Biz de görevimizi bu şekilde icra etmekteyiz.
Dilber Nine torunu şehit düştüğünde 96 yaşındaydı efendim. Elleri kırılsın diyebilmişti sadece. Şimdi izin verirseniz ona seslenmek istiyorum. Dilber Nine, Dağlıca'ya gitmen zor ama bil ki torununun fotoğrafı ilelebet orada duracak. Çünkü o asker orayı hiç bırakmayacak. Torunundan aldıkları güçle. Burası en yoğun çatışmaların